Tarih, kültür ve medeniyetimizin esas unsurları arasında sayılan klasik sanatlar, geçmişten günümüze kadar uzun bir serüven yaşamışlardır. Bugün üst başlıkları olarak on iki sanat dalıyla beraber anılan klasik sanatlarımız, zorlu yolculuklarının ardında umutlu ve güzel bir vadiye ulaşmış bulunmaktadır. Hüsnihat sanatı, cismani aletlerle meydana getirilen ruhani bir hendese olarak tarif edilir. Kur'an-ı Kerim, hadis-i şerif ve özlü sözlerin kendi kıymetlerine layık olarak en güzel şekilde yazılmasını amaçlayan hüsnihat sanatı, gözlerimize sunduğu estetik ve güzelliğin yanı sıra gönüllerimizi de derin mana alemine davet eder. Tezhip sanatı, Kur'an-ı Kerim ayetleri, Hilye-i Şerife, Kelam-ı Kibar, ferman gibi değerli levha ve belgelerin ziyneti olarak kullanılmakta ve kıymetli eserlere kıymet katmaktadır. Kalem işi sanatı, kökleri Orta Asya Uygurlarına dayanan ve Türklerin göçleriyle beraber Anadolu'ya taşınmış bir sanattır. Yapılışı sırasında önce yarı geçirgen kağıtlar üzerine motif ve desenlerin çizilmesiyle hazırlanan kalıplar iğnelenerek delinir. Ardından kömür tozu yardımıyla uygulanacak zemine aktarılır. Çeşitli fırça ve boyalarla renklendirildikten sonra hem gözü hem gönlü şenlendiren kalem işi örnekleri tamamlanmış olur. Minyatür, Doğu ve Batı dünyasında çok eskiden beri bilinen bir resim tarzıdır. Ayrıca bu sanatımız, İslam'ın resim sanatı olarak bilinmektedir. Latince'de kırmızıyla boyamak anlamına gelen miniare kelimesinden türemiştir. üçüncü yüzyılda Sasaniler döneminde Mani isimli sanatkarın ve öğrencilerinin vesilesiyle Orta Asya'ya ve Anadolu'ya ulaşmıştır. Göz alıcı renk ve desenleriyle gönüllere giren çini sanatı, camilerin kocaman duvarlarından zarif kahve fincanlarına kadar geniş bir alanda kullanılmaktadır. Geçmişten günümüze gelmiş kıymetli bir miras olan İznik çinileri, hala geçmişin o canlılık ve zarafetini korumaktadır.
Ebru sanatı bir tutam güzelliği alır ve narin bir yaprak misali usulca bırakıverir suyun üzerine. Esrarı arttıkça güzelliği de artar. Bu kadim sanatımız bugün hala su üzerinde yepyeni ve rengarenk dünyalar kurmakta, çiçek bahçeleri yetiştirmektedir. Cilt, Arapça kökenli bir kelimedir ve deri anlamına gelir. Kitabın sayfalarını bir arada tutmaya yarayan koruyucu kapağa cilt, cilt ustalarına ise mücellit veya mücellide denilmektedir. Günümüzde teknoloji farklı imkanlar sunuyor olsa da cilt sanatımız, geçmişinden gelen birikim ve azmi sayesinde bizlere eşsiz örnekler sunmaktadır. Sedef, denizlerin akıntılı sularında tuz, kireç ve fosfordan oluşan bir madde ve zarif incilerin özüdür. Sedef kakma sanatı ise, istiridyelerin kabuğunda gizlenmiş bu cevheri alarak eşsiz bir sanat eserine dönüştürmenin hikayesidir. Öylesine kıymetlidir ki, on altıncı yüzyıl Osmanlı toplumunda sedefli bir eşyaya sahip olmak bir ayrıcalık olarak kabul edilmiştir. Edirnekâri sanatı, oyma, kakma veya boyama teknikleriyle ahşap üzerine uygulanır. Tavan işlemelerinde sıkça görülmekle beraber sandık, rahle, kapaklı köşe dolapları gibi eşyalarda da kullanılmaktadır. Türk Rokokosu adıyla da bilinen bu sanat dalı, on beş ve on altıncı yüzyıllarda önemli bir sanat merkezi olan Edirne'de zirve dönemini yaşadığı için bu kıymetli şehrimizin adıyla beraber anılmaktadır. Kündekâri sanatı, çivi veya tutkal kullanmadan ahşap parçalarının özel tekniklerle birbirine geçirilmesiyle meydana gelir. En önemli özelliği, ham maddesi olan ağacı değişen mevsim şartlarından korumasıdır. Böylece kündekâri eserler uzun yıllar boyunca ayakta kalmaktadır. Kağıtı sanatı, kağıt veya deri üzerine çizilmiş yazı ve motiflerin özel bir bıçakla oyularak başka bir zemin üzerine aktarılması yoluyla gerçekleştirilir. Bu işlem esnasında yapıştırıcı olarak nişasta ve suyla yapılan özel bir karışım kullanılır.
Naht sanatı, ahşap ve metal malzemelerin kıl testere yardımıyla kesilmesi veya oyarak bunları çeşitli zeminler üzerinde uygulanmasıdır. Osmanlı Devleti'nde de hem yazı takımı, sehpa, sandık, rahle gibi eşyalarda hem de mihrap ve minber gibi mimari yapılarda kullanılmıştır.
Ol der bir ses, oluverir. Sesin ardında bilinmeyeni dileyiş ve sır, gizli bir hazineyi nakış nakış en yüce sanatla kainata gizleyiş. Güzeli seven bir güzelin nakışıdır alemler. Ve nakışların en güzeliyle yaratıldı kainattaki sanatı anlamak için alemler. Ruhsuz bir ceset ve cilasız bir aynaydı alem. Bu yüzden ilahi ruh üflenerek gönderilmişti topraktan cesedin içine Adem. Ruhtaydı sanat. Sanatla yaratılan sanatkar ruhtaydı. Sanatı düşürürken insanlar yere ve kirlenirken sanat, taşları put, sözleri şirk olma zulmüne iten kibirli ellerde, seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Peki neyi? Neyi okumak gerekti? Kainatı, dedi.